Yenecek şeyin en iyisini ağyâr yer, bize bir meskenet gelmiştir, en iyisini o yer. Çürüğünü alırız, nimete hakaret etmeyelim. Böyle bir şey yok. Bunu nereden çıkardın sen? Bir de uydururuz. Hazreti Fâtıma küle bandı da ekmeği öyle yedi. Niye küle bansın ya? Hadi bulunmadı bir şey ama küle niye bansın? Onun karşısındaki insanlar da başlar ağlamaya. Acınacak hallerimiz çok her sahada. Öyle bir hale geldik ki inanmayanlar geri kafalı bile dediler inananlara. Diyende mi kabahat, dedirttirende mi? Dedirtende. Biz o mananın azametini meydana getiremedik ki. Gösteremedik ki o mananın azametini. Ekseriyetle manaya inanan çocuk sınıfta geridedir. İkmale kalır, döner, az numara alır. İnkar eden çocuk ileridedir. Niye onu gaye edinmiyorsun kardeşim? Eğer inanmışsan. Anlatamıyorum değil mi?